Gözlerimizi kapatalım. Omurgamız dik olarak bir duralım. Ben yine tarama enerjisini yapacağım. Şimdi size şöyle global başarı, bolluk, e, otorite, liderlik, e, para ve servet enerjimi, global servet enerjimi açarak sizlere katkı olmaya niyet ettim. Gözlerimizi kapatalım. Omurgamız dik. Derin derin nefes almaya başlayalım. Nefes al, nefes ver. Burundan, diyaframdan alalım. Nefes verirken de ağzımızdan negatiflerin çıktığını hissedelim. Her aldığımız nefeste daha fazla gevşediğinizi hissedin. Gözlerimiz kapalı, iyice rahatlayalım, rahatlayalım, rahatlayalım. Her verdiğimiz nefeste daha fazla gevşeyin. Daha fazla negatifleri bir buhar şeklinde ağzınızdan çıktığını hissedin. Her verdiğiniz nefeste negatiflerden daha fazla uzaklaştığınızı hissedin. Bütün vücudunuz iyice bir rahatlasın. Rahatlayın, rahatlayın. O kastığınız bütün bedeninizi, o omuz başlarınızı iyice rahatlatalım. Bacak bacak üstüne isek, çapraz ayaklarımız duruyorsa o çaprazları bir açalım. Çok güzel. Mucize kursiyerlerime bolluk çalışması yapmaya niyet ediyorum. Daha servetli bolluk kanallarının daha fazla açılmasına niyet ediyorum, tercih ediyorum. Elleriniz gökyüzündeydi. Şimdi bir tık bana doğru uzatmanızı niyet edeceğim. Şimdi ellerinize odaklı kalın. Enerji akışı başlayacak. Yakalayalım enerji akışını. Ellerimden ellerinize enerjim aksın, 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 aksın.
Şimdiye kadar para ile ilgili yargılarımı, para ile ilgili tüm olumsuz duygu ve düşüncelerimi, para ile ilgili negatif olan tüm konuşmalarımı, tüm bilinçaltı kayıtlarımı iptal edelim mi? Harikasınız. İptal edelim dedik. İptal ediyoruz. Bunu üç kere tekrarlayacağım. İçinizden evet demeniz de yeterli olacak. Şimdiye kadar parayla ilgili yargılarımı, parayla ilgili tüm olumsuz duygu ve düşüncelerimi, parayla ilgili negatif olan tüm konuşmalarımı, tüm bilinçaltı kayıtlarımı iptal edelim mi? Edelim dediğinizi duyuyorum. İptal ettik. Üçüncüsüne niyet alalım. Şimdiye kadar parayla ilgili yargılarımı, parayla ilgili tüm olumsuz duygu ve düşüncelerimi, parayla ilgili negatif olan tüm konuşmaları, tüm bilinçaltı kayıtlarımı iptal edelim mi? Edelim diyoruz ve iptal ettiniz. İptal ettik, ettik. İptal, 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 iptal. Evet, ellerinize benden yana enerji harika akıyor. Enerji akmaya devam ediyor. Biraz böyle ellerinize enerjiyi vereceğim. Odaklanın. Avuç içine. Daha sonra rahat bir şekilde göğsüne tutacaksınız. Hissedelim ellerimizde. Bir müddet odaklanalım ve nefesimize de odaklı kalalım. Nefes alalım, nefes verelim. Nefes alalım, nefes verelim. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Şimdi biraz daha rahatlayalım ve gevşeyelim. Yavaş yavaş yürüdüğümüzü imgeleyelim. Yürüdüğümüz tüm yolların kolaylıkla ilerlediğini fark edelim. Yürüyelim, yürüyelim. Ayaklarımıza bakarak yürüyelim.
Şimdi elleriniz rahat bir şekilde gökyüzüne dönük kalabilir. Biraz kastınız kendinize, konsantrasyonunuzu yakalayamıyorsunuz çünkü elleriniz ağırlaştı. Evet, kolaylıkla tüm yolların ilerlediğini, kolaylıkla yürüdüğünüz yolların pürüzsüz, böyle engebeli olmadan rahat rahat attığınız adımların yerini bulduğunu, isabet ettiğini düşünelim. Ayaklarımız çıplak olsun. Çıplak ayak demek anda kalmak demektir. Ayaklarımıza bakarak yürüyelim. Yürüyelim. Üzerimizde şeffaf, parlak, saflığın simgesi bir giysimiz var. Yürüyoruz. Ayağımız toprağa basıyor. İlerliyoruz. Etraftan mis gibi çiçek kokuları geliyor. Kokulara doğru yürüyelim. Yürüyelim. Şu an yemyeşil ormana giriyorsunuz. Yürüyün. Girelim yemyeşil ormana. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Renk renk çiçekler var. Harika. Mis gibi kokularını içimize çekelim. Çekin, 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 çekin. Çiçeklerin yapraklarında banknotlar, paralar var. Ay harika. Her biri beni kokla, beni al diyor. Altınlar, yakutlar, zümrütler. Muhteşem bir çiçek bahçesinde hazine var. Topluyorum, topluyorum. Ceplerim, çantam, ellerim her yer doldu. Toplamaya yetişemiyorum. Bütün bu hazine benim. Hiç kimsenin haberi yok hazineyi bulduğundan. Sadece senin. Topla ve orada niyet et. Düşüncelerinle oradaki toplayamadığın, yetişemediğin, toplayıp da götüremediğin o hazinenin senin arkandan nasıl kolaylıkla gelmesi gerektiğinin talimatını ver. Onu hayal et. Sen yürürken arkandan bu hazineler nasıl gelecek? Evet, ben bolluğum. Ben mucizeyim. Ben zenginim.
Parayı seviyorum. Altınları seviyorum. Para bana kolaylıkla gelir. Harcayamayacağım kadar para bana doğru akıyor. Harcayamayacağım kadar çok param var. Bunun yanında neler hissediyorsunuz? Kendi zihninizde bu güzel olumlamaları yaparak yürümeye devam edin. Topladınız, topladınız. Sizinle birlikte geliyor. O zihninizde, yaratım enerjinizde o paranın, o altınların nasıl sizinle birlikte geldiğini hissedin. O yolu, o çözümü lütfen bulun. Tekrar tekrar olumlamaları lütfen yapalım. Ben bolluğum. Ben mucizeyim. Ben zenginim. Ben parayı seviyorum. Para beni seviyor. Bana para kolaylıkla gelir. Para bana her yerden gelir. Para bana ilahi kaynaktan gelir. Ben para mıknatısıyım. Harcayamayacağım kadar çok param ve servetim var. Ben biricik ve tekim. Harikayız. O altınların enerjisini çekin içinize. Işıl ışıl enerjisini çek, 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 çek. O kadar mucize sarılı rulo şeklinde paraları topladınız. Kokuların içine çekin, hissedin. Neyi ne kadar çok hissedersek o kadar çok hayatımıza dahil ederiz. Aklınızdan, zihninizden geçen negatif, olumsuz düşünceler bir anlam bile gelse alan hızında iptal ediyorum. Duyduğum, hissettiğim, düşündüğüm bütün negatif hepsini alan hızında iptal ediyorum. Harikasınız. Harika. Evet. Bulduğunuz yöntemle hazinelerin, bulduğunuz hazinenin hepsini taşıyın. Taşıyalım, taşıyalım, taşıyalım.
Çıplak ayakla hepsini taşıyoruz. Şimdi tekrar nefesimize odaklanalım. Derin derin nefes alalım, nefes verelim. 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 Burundan alalım, burundan verelim. Burundan alalım, burundan verelim. Şimdi üçten geriye sayacağım. Kırpıştırarak kendinizi yormadan yavaş yavaş açabilirsiniz. Üç, iki, bir. Hoş geldiniz.